Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Ordu'nun ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Tabii ki dolu dolu bir gündem var. Bugün valilikte bir asayiş koordinasyon toplantısı yapıldı. Sayın Valimiz hem sokak köpekleri, başıboş sokak köpeği sorunu hem de Ordu'nun diğer konularıyla alakalı açıklamalar yaptı. Ekranlara getireceğiz. Yine bayramın bilançosu var, uyarılar var, fırtına uyarısı var, don uyarısı var. Hepsini ekranlara taşıyacağız ama ilk olarak bayramın bilançosuyla başlıyoruz. Ordu'da 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinin bilançosu belli oldu. İl genelinde 107 trafik kazası meydana gelirken bu kazalarda can kaybı yaşanmadı. Tek tesellimiz oldu. 101 vatandaşımız ise yine il genelinde meydana gelen kazalarda yaralandı.
9 günlük Ramazan Bayramı tatili geride kaldı. Hem memleket hasretini dindirmek hem de sevdikleriyle bir arada bayramı geçirmek isteyen Ordulular tatil öncesi yollara düştü. Hal böyle olunca Ordu'nun birçok noktasında araç ve trafik yoğunluğu oluştu. Ordu'da 9 günlük bayram tatili boyunca yollar bayram olsun mottosuyla jandarma ve trafik ekipleri de denetimlerini sürdürdü. Ordu'da 9 gün boyunca bayram tedbirleri kapsamında 331 ekip ve 1044 personel görevi başındaydı. Ramazan tatili boyunca 46.256 araç denetleyen ekipler 5.225 araca ve sürücüye de cezai işlem uyguladı. Kentte artan trafik ve araç yoğunluğu ne yazık ki kazaları da beraberinde getirdi. Ordu'da 9 günlük bayram tatilinin bilançosu da belli oldu. İl genelinde 107 trafik kazası meydana gelirken bu kazalarda 101 vatandaş yaralandı. Kazalarda en büyük teselli ise can kaybı yaşanmaması oldu.
Tablo bu şekildeydi. Tabii ki ülke genelinde 60'ı aşkın vatandaşımız bu kazalarda hayatını kaybetti. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ordu'daki tek sevindirici durum herhangi bir can kaybı yaşanmaması oldu. Ekranda da görüyorsunuz. Türkiye'de olduğu gibi Ordu'da da başıboş sokak köpeği sorunu var. Çünkü yılda 2500 vatandaşımız sokak köpeklerinin saldırısı nedeniyle hastanelere gitmekte. En son olayı hatırlayın. Altınordu ilçesinde sokak köpeklerinden kaçan bir motor bir vatandaşa çarptı. Bir haftalık yaşam mücadelesini kaybetti vatandaşımız ve hayatını kaybetti. Yani Ordu'da çok ciddi bir başıboş sokak köpeği sorunu var. Konuyla alakalı da bugün asayiş ve koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. Detaylarını az sonra izleyeceğiz onun ama bu toplantıda Valimiz Sayın Muammer Erol açıklamalarda bulundu. Belediyeleri tekrar uyardı.
Başıboş sokak köpekleri Ordu'da bir kez daha masaya yatırıldı. Geçtiğimiz aylarda Konya'da sokakta oynarken sahipsiz köpeklerin saldırısında hayatını kaybeden Rana Bebeğin ardından İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu soruna çözüm bulmak amacıyla 81 ilin valiliklerine genelge göndererek harekete geçilmesi yönünde talimat vermişti. Hem ülke hem de Ordu genelinde her kesimin sorunu haline gelen başıboş sokak köpeklerine yönelik yapılan çalışmalara dair açıklama yapan Ordu Valisi Muammer Erol, şehrin barınak yapımlarına yönelik çalışmalarının 2028 yılına kadar tamamlanmasını hedeflediklerini belirtti.
Belediyelerin kanunda öngörülen işte 2028'i beklemeden 2028 sonuna kadar bir süre verilmiş olması söz konusu. Maalesef atalete neden olduğunu gözlemlediğimiz, ama biz onu istemiyoruz. Yani 2028 illa 2028'in 31 aralığını bekleyin diye bir şey de söylemiyor. Bir an evvel işte nüfusu 75 binin üzerinde olan ilçelerin hayvan barınakları yapmakla ilgili bir görev ve sorumluluklar var belediyelerinin. Belediyeler bu sorumluluğu yerine getirme adına ilimizde bir gayretin içerisindeler. İl merkez ve Ünye'deki belediyelerimiz, büyükşehir olsun, ilçe belediyeleri olsun, bu barınakları yaptı yapıyor, hatta Ünye bitirdi bitiriyor gibi faaliyette de inşallah bulunacaklar.
Erol bu süreçte ilçe belediyelerinin İçişleri Bakanlığı'nın belirlediği talimatlara uymaları gerektiğini vurguladı ve belediyeleri süreci titizlikle takip etmeye çağırdı.
Belediyeler hakikaten sahipsiz olan hayvanları etrafa zarar vermesini engelleme adına bir toplama gayreti içerisindeler. Bazen onların, belediyelerin bu gayretleri hayvansever dernekleri tarafından yanlış anlaşılıyor, değerlendiriliyor. Yani bize o yönde de ihbarlar geliyor. İşte belediye aldı bunu kesin katledecek işte filan gibi bir yaklaşımla da böyle bakılıyor. Öyle değil. Belediye görevlileri de bizler de en az hayvansever vatandaşlar kadar o canların varlığını ve varlıklarının devam ettirilmesini önemsiyoruz ve istiyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Ordu genelinde sahipsiz köpek sorununu ortadan kaldırmaya yönelik adımların daha hızlı atılacağı ifade edildi.
Bu iş yani bıçak sırtı bir dengeyle götürülmesi gereken bir iş ve o hassasiyetle de bizler, ilçelerde kaymakamlar ve belediye başkanı arkadaşlar götürmeye çalışıyoruz. Kanun bizim önümüzde, dediğim gibi biz kanunun emrettiklerini yerine getirme konusunda bir hassasiyet gösterme bilincine erişir ve gereğini de yaparsak bu iş çözülür, çözülecek yani sorun.
Sırada bir uyarı var. Vatandaşlarımızın dikkatli olması gerekiyor. Samsun Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından Ordu için fırtına uyarısı yapıldı. Özellikle şehrimizin doğusu yani Gülyalı, Altınordu, Kabadüz, Gölköy, Ulubey, Gürgentepe, Mesudiye aksında kuvvetli fırtınanın etkili olması beklenmekte ve rüzgarın hızının da saatte 90 kilometreye ulaşabileceği tahmin edilmekte. Yarın vatandaşlarımızın fırtınaya karşı dikkatli olması gerekiyor. Olası karbonmonoksit zehirlenmeleri ki orta ve yüksek kesimlerde halen doğalgaz ve soba kullanılmaya devam etmekte. Hem ağaç devrilmesi, çatı uçması ve karbonmonoksit zehirlenmesine karşı vatandaşlarımızın tedbirli olması gerekiyor. Dile kolay saatte 90 kilometreye ulaşması bekleniyor. Şehrimizin doğusunda rüzgarın hızının vatandaşlarımızın tedbirli olmaları istendi. Bir de üreticilerin tedbirli olmaları istendi. Maalesef geçtiğimiz günlerde zirai don kısmen lokal olarak fındığı etkilemiş. Hatta ürünü zarar gören üretici Tarsim'den zararının karşılanıp karşılanmayacağı da şu an ortada. Karşılayacağız diye yapılan bir açıklama yok. Üretici ne olacağını merak ederken zirai don yeniden kapıda.
Fındık için tehlike riski yeniden kapıda. Hala mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklıklarının pazartesi günü kuzeybatı kesimlerden başlamak üzere zamanla yurdumuz genelinde azalarak batı kesimlerinde mevsim normallerinin 4 ila 6 derece, diğer bölgelerde ise 8 ila 10 derece altına ineceği tahmin ediliyor. Soğuk havanın ülkemizin batı kesimlerinde hafta sonuna kadar, doğu kesimlerinde ise önümüzdeki hafta başına kadar etkili olması bekleniyor. Soğuk hava ile birlikte yüksek kesimler başta olmak üzere kuzey, iç ve doğu bölgelerde yer yer karla karışık yağmur ve kar yağışlarının görüleceği tahmin ediliyor. Ordu genelinde sıcaklıkların 10 ila 12 derece kadar düşmesi beklenirken Akkuş, Gürgentepe, Kabadüz, Korgan gibi yüksek rakımlı ilçelerde karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Gece sıcaklıklarında ani düşüşe bağlı olarak Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun batısında zirai don riski bulunuyor. Ani düşecek sıcaklıklarla birlikte olası zirai don nedeniyle fındık bahçeleri de risk altında. Özellikle 10 ila 11 Nisan gecelerinde Ordu'da beklenen zirai don riski üreticileri endişelendiriyor. Üreticilerin özellikle bugünlerde zirai dona karşı tedbir almaları gerekiyor.
Memleketleri Ordu'dan İstanbul'a giden aile tatil dönüşünde Bolu'da tünel çıkışında trafik kazası yaptı. Zincirleme kaza ucuz atlatıldı.
9 günlük bayram tatilinde ülke genelinde birçok trafik kazası meydana geldi. Bayram için memleketlerine gelenler geri dönüş yolunda ya kazalara karıştı ya da birçok kazaya şahit oldu. Yoğun trafik akışının olduğu bu süreçte Ordu'dan yaşadıkları şehre dönüş yolunda Aybastılı bir ailede trafik kazasına karıştı. Memleketleri Ordu'dan İstanbul'a dönen Aybastılı Çaylak ailesi Bolu Tüneli çıkışında trafik kazası geçirdi.
Kazayı görenler durumu hemen güvenlik güçlerine ve sağlık ekiplerine haber verdi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi burada yaptı. Zincirleme kazada yaralananlar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken Aybastılı Çaylak ailesinin ise sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Araçların yoldan kaldırılmasının ardından bölgedeki trafik de normale döndü.
İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Toplantısı Vali Muammer Erol Başkanlığı'nda gerçekleştirildi.
Mart ayı İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Toplantısı yapıldı. Vali Muammer Erol her ay olduğu gibi 2025 yılı Mart ayında emniyet ve jandarma sorumluluk bölgelerinde yaşananları paylaşmak için basın mensuplarının karşısına geçti.
2025 yılının Mart ayında kişilere karşı işlenen 10 önemli suç kategorisinde konut dokunulmazlığı, kasten öldürme, kişi hürriyetinden yoksun kılma, kişilerin huzur ve sükununu bozma, cinsel taciz, hakaret, çocuğun cinsel istismarı ve tehdit suçlarında azalma, cinsel saldırı ve kasten yaralama olaylarında da bir artma kaydedildi. Totalde baktığımızda 5.3 oranında bir olay sayısında azalışı ifade edebiliyoruz.
Vali Erol 2025 yılı Mart ayında asayiş, narkotik ve siber suçlar, terör, kaçakçılıkla mücadele ve göçmen kaçakçılığı başta olmak üzere asayiş ve güvenliğin sağlanması noktasında yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi paylaştı.
Aydınlatma oranında ise 0.2 bir artış, artık dedik ya 99'dan sonra artış yapmak oldukça zor. Şimdiki artış oranımız %0.2 ama bu 0.2 ile de %99.8'e erişmiş vaziyetteyiz aydınlatma oranında. Bu ciddi bir başarı. Bu başarıyı imza atan arkadaşlarımızı da il merkezinde, ilçelerde tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Ordu Valisi kent genelinde aydınlatma oranlarında artış yaşandığına dikkat çekti.
Mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suç kategorisinde ise yine otodan hırsızlık, motosiklet hırsızlığı, evden hırsızlık, iş yerinden veya kurumdan hırsızlık, dolandırıcılık suçlarında azalma, yağma, gasp ve oto hırsızlığında artma meydana geldiği söylenebilir ama olay sayılarında %25 bir genel azalış Mart ayı itibariyle 2025 ile kıyas edildiğinde kayda geçti.
Ben bazen bültenlerde ifade ediyorum Hindistan gibi olduk diye, rakamlar da ortaya çıktı. Ordu'daki motosiklet sayısı 20 bine ulaştı. Kimi zaman bu durum kazaları da beraberinde getirdi. Konu Vali Muammer Eroğlu'nun da gündemindeydi.
Motosiklet kazası nedeniyle bir ölüm de olduğunu bahsetmiştik. Önceki aylardaki toplantılarda da hep motosiklet konusuna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Niye? Şehrimizde de 20 bini geçti motosiklet sayısı. Hemen hemen her yerde, trafiğe kapalı alanlarda dahi trafik içerisinde, yani hareket halinde motosikletli şahısları görmemiz mümkün. İşte bu motosiklet meselesini önemsiyoruz. Bakanlığımız da, Emniyet Genel Müdürlüğümüz de önemsiyor ve bu konuda hem vatandaşlarımızın uyarılmasını hem de trafik denetimlerinde bu hususa ağırlık verilmesini istiyor, talep ediyor, talimatlandırıyor.
Avukatlar Günü münasebetiyle Ordu Barosu tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu.
Ordu'da 5 Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla kutlama programı gerçekleştirildi. Ordu Barosu'nun öncülüğünde gerçekleştirilen kutlama programı Altınordu sahilinde bulunan Atatürk Anıtı'nda gerçekleştirildi. Ordu Baro Başkanı Avukat Birsen Uçar anıta çelenk sundu. Saygı duruşuna mütakip okunan İstiklal Marşı'nın ardından törende konuşma gerçekleştiren Baro Başkanı Uçar, avukatların mesleklerini gururla devam ettirebilmeleri için gerekli mücadeleyi vereceklerinin altını çizdi.
Hukuk devleti ilkesi bağımsız savunmanın varlığıyla mümkündür. Savunma makamını temsil eden avukatların serbestliği avukatlık kanunuyla, avukatların meslek örgütü olan baroların özerkliği ise anayasanın 135. maddesi çerçevesinde düzenlenmiştir. Biz avukatlara günümüz şartlarında ağır ve zor, aynı zamanda önemli bir görev tevdi edilmiştir. Hukukun üstünlüğünü savunmak, adil yargılanma hakkına dikkat çekmek ve bağımsız savunmanın önemini vurgulamak amacıyla meslektaşlarımızla birlikte orada katılamayan meslektaşlarımızın ise destek ve gönülleriyle birlikte herkes için adalet, adalet içinde avukat dedik. Avukatlar yalnızca mesleki faaliyetlerini icra ederken maruz kaldıkları hukuki ve idari baskılarla değil, aynı zamanda günümüzde ağırlaşan ekonomik sosyal koşullar ve uğradıkları saldırılar nedeniyle ciddi bir varoluş mücadelesi vermek zorunda bırakılmaktadır. Biz Ordu Barosu olarak bundan önce olduğu gibi yine mesleğimizin ve meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirmeye, yılmadan ve yorulmadan hak aramaya devam edeceğiz.
Uçar tüm avukat meslektaşlarının 5 Nisan Avukatlar Günü'nü kutlayarak sözlerini noktaladı.
Bu onurlu mesleği birlikte ifa etmekten kıvanç duyduğumuz, güçlü adalet duygusunu haiz Ordu Barosu üyesi meslektaşlarımız ile laik, demokratik hukuk devletinin savunmanlarıyız. 5 Nisan Avukatlar Günü'nde mesleğimizin onurunu ve hukuk devletinin temel ilkelerini savunma kararlılığımızın altını bir kez daha çiziyoruz.
Şimdi Ordu'dan bir kadının azim ve başarı hikayesini ekranlara taşıyacağız.
Hem eşine bakıyor hem de el emeği ürünler üretiyor. Uzun yıllar Kocaeli Gebze'de yaşayan Meral ve Yılmaz Mıdıkoğlu çifti 2 yıl önce memleketleri Ünye'ye dönme kararı aldı. Ünye'ye yerleşmelerinin üzerinden bir ay sonra Yılmaz Mıdıkoğlu beyin kanaması geçirdi. Eşinin yaşadığı sağlık problemleri sonrası ev ekonomisine katkıda bulunmak ve üniversite okuyan kızının eğitim masraflarını karşılamak isteyen Meral Mıdıkoğlu, en iyi yaptığı işlerden bir tanesi olan iğne oyası ürünleri yapmaya başladı.
Geldikten bir ay sonra eşim beyne pıhtı attı. Kolay süreçler değildi. Ben de iğne oyası yaptığım için, çok da sevdiğim için, güzel de yaptığımı bildiğim için. Burası Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin El Emeği Çarşısı bana gelir kapısı oldu. İyi bir katkıda bulunuyor.
İlk zamanlar satış yapmakta zorlanan Mıdıkoğlu daha sonrasında ise Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Ünye ilçesinde kadınlara yönelik ücretsiz hizmet veren El Emeği Çarşısı'na başvurdu. Yaptığı el emeği ürünleri burada satmaya başlayan Mıdıkoğlu daha fazla müşteriye ulaştı. Siparişleri yetiştirmekte zorlanan Mıdıkoğlu günün belli bölümlerinde eşine bakmak zorunda olduğu için evinde, geri kalan kısmında ise çarşıda ürünlerini yaparak satışlarını katladı.
Artık telefonla bile sipariş alıyoruz. Hani şu kapıdan giren herkese mutlaka bir ürün satabiliyoruz.
Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, Şirinevler Mahallesi'ne yeni bir düğün salonu kazandıracaklarını açıklarken düğün salonuna da Ay Işığı ismini vereceklerini ifade etti.
Altınordu Belediye Meclisi Nisan ayı olan toplantısını gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Ulaş Tepe Başkanlığı'nda meclis toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya meclis üyeleri katıldı. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Başkan Ulaş Tepe kente modern bir düğün salonu inşa edileceğini müjdeledi.
Güzel bir müjdeyi de sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Bundan sonraki her ayda böyle güzel güzel müjdeler vereceğiz. Bunları da hep beraber paylaşacağız. Evet, şehrimize yeni bir düğün salonu kazandırıyoruz. Ayşe Düğün Salonu.
Şirinevler mahallemizde olacak. Toplamda 1400 metrekarelik alan üzerinde inşa edilecek. Düğün salonu kısmı 500 kişilik oturma alanlarıyla beraber 200 araçlık otopark alanı olacak. 200 metrekarelik alanda mutfak ve daha sonradan aşevine döndürebileceğimiz bir alan olacak.
Projeye ilişkin detayları da paylaşan Tepe, düğün salonunun 1400 metrekare alan üzerine inşa edileceğini söyledi.
Gelin odası, bay bayan tuvaletleriyle, kantiniyle, bebek bakım odası, temizlik odası, teknik ve yönetim odalarıyla beraber de düğün salonu olarak hizmet verecek kompleks engelli bireyler için de uygun olarak inşa edilecek. Diğer davet ve toplantılara da ev sahipliği yapmış olacak. Fındıktan sonra olacak düğünlere de hep beraber yetiştirmiş olacağız.
Ünye Belediyesi Kefelihan Bebek ve Çocuk Kütüphanesi'nde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Ünye Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü işbirliği ile restorasyon çalışmaları devam eden Kefelihan Bebek ve Çocuk Kütüphanesi'nde çalışmalar hızla devam ediyor. 1870'li yıllardan günümüze ulaşan ve kemerli yapılarıyla dikkat çeken tarihi yapıda röleve çalışmalarının ardından restorasyon çalışmaları hızla devam ediyor. Proje hakkında bilgi veren Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Ünye'nin tarihi miraslarını birer birer ayağa kaldırmaya devam ettiklerini söyledi. Tarihi miraslara sahip çıktıklarını ve farklı fonksiyonlar kazandırarak aktif ziyaret edilmesini amaçladıklarını kaydeden Başkan Tavlı, geçtiğimiz yıllarda röleve çalışmaları tamamlanan projemizde restorasyon çalışmaları hızla devam ediyor. Şehrimizde kültür, sanat ve tarih projelerini aynı potada buluşturmak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 1870'li yıllardan günümüze ulaşan Kefeli Han'ı tamamladığımızda bölgemizde tek olan bir konsepti hizmete sunacağız. Projemiz yıl sonuna kadar bittiğinde içerisinde kafe konsepti de bulunan bebek ve çocuk kütüphanesi olarak hizmet edecek dedi.
Fındık hasatı yaklaştıkça rekolte tahminleri de gelmeye başladı. Gelen tahminlere ilk tepki de Ordu'dan geldi.
2025 yılı fındık sezonuna aylar kala ilk rekolte tahmini açıklandı. Uluslararası Sert Kabuklu Meyveler Konseyi dünya genelinde fındık üretiminin 1.349.200 ton seviyesinde olacağını duyurdu. Türkiye için 785 bin tonluk üretim tahmin eden INC, kahverengi kokarca zararlısını hesaba katmadı.
Uluslararası Sert Kabuklu Meyveler Konseyi'nin Kanada'da toplanarak hem dünya fındık rekoltesini hem de Türkiye fındık rekoltesini açıkladığı haberlerini, bilgilerini aldık. Tabii dünya fındık rekoltesini 1.349.200 ton olarak açıklamış. Türkiye rekoltesi de 785 bin ton olarak açıklandığı bilgilerini aldık.
Tabii ki bu tarihte açıklanan rekoltelerin hiçbir gerçeğe yakın, hiçbir gerçekle alakası olmayan bir rekolte olarak görüyoruz. Çünkü bu tarihlerde açıklanan rekoltelerin yani gerçeğe yakın olması hassas zamanda mümkün değil. Çünkü şu anda hem kokarca ile ilgili mücadele yaparken kokarcanın şu anda acaba fındıkta nasıl bir zarar verecek, ne kadar bir fındıkta rekolte kaybolacak onu görmemiz mümkün değil. Ama illaki zarar olacak, muhakkak zarar olacak. Ayrıca fındıkta şu anda bir kar yağdı, lokal don hasarları var. Onun daha ne olacağı belli değil. Fındıkta şu anda yeni doğumlar var. Fındık daha yeni doğmaya başladı. Bugünkü şartlarda bu durumlar varken çıkıp birileri çıkıyor. Kanada'da başka ülkelerde Türkiye rekoltesini açıklıyor. Biz bunu kesinlikle gerçekçi bulmuyoruz.
Türkiye'nin fındık üretiminde birinci sırada yer alan Ordulu ve Karadenizli fındık üreticileri, tarım temsilcileri özellikle son yıllarda yayılımı hızlanan kahverengi kokarca tehdidine rağmen rekoltenin şişirilerek açıklanmasına tepki gösterdi.
Kesinlikle üreticilerimizin burada hep kafası karışıyor. Yani üreticilerimiz her yıl gördüğü rekolte oyunlarıyla karşı karşıya kalıyor. Ya bunlar doğru değil. Çünkü rekoltenin açıklanması ile ilgili sürecin işlediği zaman var. Burada Tarım Bakanlığı'nın nezdinde illerde kurulan teknik ekiplerin çalışmalarıyla özellikle Temmuz ayının başında başlayarak Temmuz ayı içinde yapılan rekolteler çotanak sayımları üzerinden en doğrusu, gerçeğe en yakın rekolteler bunlardır. Bu başka ülkelerde açıklanan rekoltelerin gerçeğe yakın olmadığını her zaman söylüyoruz. Kesinlikle üreticilerimiz bunlara takılmasın, kamuoyu buna takılmasın. Çünkü rekolte çalışmaları zamanı geldiği zaman yapılacak ve kamuoyuna paylaşılacaktır.
Temel hayvancılık desteği için başvurular başladı. Desteğe büyükbaş aile işletmesi için 1 ile 20 baş arası hayvanı olanlar ile 1 ile 100 arası küçükbaş hayvanı olan aile işletmeleri başvurabilecek. 7 Nisan Pazartesi itibariyle başvurulan başlarken son başvuru tarihi ise 15 Haziran 2025. Bunu da duyurmuş olalım. Karadeniz'de 1 Eylül'e başlayan av sezonu bitmeye yaklaştı. Peki balıkçılar sezonu nasıl değerlendiriyor?
Denizlerde 1 Eylül'de başlayan av sezonunun bitimine kısa bir süre kala teknelerini limanlara çekmeye başlayan balıkçılarda beklentilerinin üzerinde geçen sezonun mutlu yorgunluğu var.
Palamut balığı bu sene belki son 10 yılın en iyi palamutu oldu. Tabii artık bunu daha önce de belirttik. Halkımız bunu ezberledi. Palamut olduğunda hamsi biraz az oluyor. Nitekim de öyle oldu. Belki her ne kadar az oldu desek de İğneada tarafında Bulgaristan, Romanya sınırında hamsi Karadeniz'in doğu kesiminde Sinop'tan itibaren Hopa'ya kadar bir bölümde olmamakla birlikte gene parça parça oldu ama.
Sezon geneline bakarsak Eylül 1 balık sezonumuzun başlangıç ayı. Yani bu sene palamut boldu. Palamut halkımız yani şu anda tanesi 1 kilo 200 gram, 1,5 kiloya kadar balıklar 80 lira, 70 lira, 100 liraya kadar TK'larda indi.
Sezonu palamutla açan balıkçıların bol miktarda avladığı balık çeşitleri sofraları çeşitlendirdi. Hamsi ayında palamut kadar olmasa da iyi bir sezonun geride kaldığında hemfikir olan balıkçılar bol miktarda mezgit ve istavrit avlamaya devam ediyor.
Ağustos 2024'ten bu yana süper bir sezon geçti bu sene. Her şey boldu. Hamsi, palamut, istavrit, mezgit. Mezgit balığında aşırı bir bolluk vardı. Halen daha bolluk sürüyor. Lakin hava dolayısıyla bazen balıklar olmayabiliyor.
Kafada Eylül ayından zaten Balamut'tan bol başladık. Allah izniyle bayağı balıkçı oldu. Balamut 1, 2, 3 dedik, bayağı hattından fazla oldu. Yani Ereğli'den başladık Hopa'ya kadar bol balıkçılık oldu. Satışlarımız güzel oldu.
Bu haberle veda ediyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.